Yukarıda bölme işlemi tablosunda K, L, M, N harflerine karşılık gelen sayılar bu harflerle aynı sütunda bulunan mavi kutucuktaki kareköklü ifadenin bu harflerle aynı satırda bulunan sarı kutucuktaki kareköklü ifadeye bölünmesiyle elde edilmiş. Buna göre bu harflerden hangisi bir irrasyonel sayı belirtmektedir diyor. Şimdi baktığımız zaman aynı sütunda bulunan mavi kutucuktaki kareköklü ifadeyi sarıya böleceğiz. K'de kök kırk beşi kök seksene böleceğiz ki bunları biz ikisini aynı kök içinde yazabiliriz. İkisini de beş ile sadeleştirdiğimizde dokuz bölü on altı olur. dokuz bölü on altı karekökün dışına üç bölü dört olarak çıkar ki bu bir rasyonel sayı belirtir. L'ye baktığımızda ise kök yetmiş iki kök on sekize böleceksek aynı kök içinde yazabiliyoruz bunları. yetmiş iki ile on sekizi sadeleştirdiğimizde otuz altı iki ile sadeleşir. otuz altı bölü dokuz yapar. Buradan da e, kök otuz altı bölü dokuz altı bölü üç olarak dışarıya çıkar. Aslında ikidir ve irrasyonel bir sayı değildir. Yani rasyonel bir sayıdır. M'ye baktığımızda ise kök yüz bölü kök otuz altı şeklinde bir ifadeyle karşı karşıyayız. Kök yüz bölü otuz altıyı bu şekilde tek kök içinde yazabilirim. Bunlar dışarıya on bölü altı olarak çıkacaktır. Yani bu da rasyonel bir sayı belirtir. N'ye baktığımızda ise kök yüz elli bölü kök otuz ifadesi tek kök içinde yazılabilir. Yani kök yüz elli bölü otuzu bu şekilde yazabiliriz. Sadeleştirdiğimizde ikisi de otuzla sadeleştirilirse kök beş kalır. beş sayısı karekökün dışına çıkamayacağından dolayı irrasyonel olarak tespit edilir. Yani sorunun cevabı D şıkkıdır.